Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarla çok güzel bir maç oynadık Valorant'ta. Onu paylaşacağım size. Yayından bir kesit olacak. Çünkü yayında oynadım o maçı. Ben, Emirhan, Mert. Mükemmel oynadık ve ben taşıdım. Bela falan attım. Bayağı iyi oynadım. Onu izleyin. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Nerede? Dur bakalım. Burada değil, dur. Şöyle yapalım. Şurada başlatalım. Bir saniye. Ulan geçen yaz aynı ranktayım. Hala aynı ranktayım amına koyayım. <laughs> Bir sene geçti aynı. Ama daha iyi vuruyoruz da yeni rankımız değişmiyor.
Ben oyun başladığından beri aynı ranktayım işte. Sen öyle düşün.
Ben de öyleyim. Ben bir tek elmasa falan çıktım ama o da nasıl çıktım ben de bilmiyorum. Gerçi onunla o zamanlar vuruyordum.
Ya. Ben onu da çıkamadım.
Sen plate ilk defa çıktın amına koyayım. Seni tebrik etmek lazım canım.
Story atılır mı peki?
Atalım.
Atsana harbi, Allah için atsana. Kanka.
3-4 vurayım böyle bir maç.
Ya hadi at lan.
Agalarla oyun keyfi plan 3 vurmuşum aşağı.
Lütfen at.
<laughs> Allah Allah amına.
Sage istesene kanka.
Bu adam geçen maçta galiba bizdeydi. Tamam mı gidiyoruz beyler? Aşkolar.
Eşkişkin meyvesi yöremizin özel bir meyvesidir arkadaşlar. Sakın yıkamadan yemeyin. Haşır.
Amına koyayım, 4 canım Burada var.
Şık efekt ver bana.
Cutting their vision. Out of charges.
Spike down A.
Lan karbon attım.
Enemy remaining.
Ben de kill aldım.
Oğlum ben vurdum kanka ya.
They'll hit back.
Ya nasıl çaldı ya? <laughs>
Ben çalmadım oğlum.
Tamam Emirhan çaldı.
Neon çaldı ama.
Et yiyordum. Ağzımda et vardı biliyor musun?
Neon kill yok.
İyi çalış.
Varmış. Yani Emirhan'ı
İnanılmaz karbon atacaktım onları çaldı ya. İkisine de 55 vurmuş.
Et yerken bile oynayabiliyorum ya. Biraz seveyim.
Go, go, go.
Cutting their vision.
Spike drop. Enemy C. Door shut.
Bu amına.
Gotta go.
Bu adam ne açıyor oğlum, bu duvarları benim yanımdan aldı ya. Neyse aldık bir şeyler. Kur bebeğim.
Reloading.
Ben altın iki olacağım diye.
Ben şuraya saklanayım beyler. Oyun sizde hadi.
One enemy remaining.
Sağda sağda.
There.
Go, go, go.
Böyle Spectrum oldu lan. <laughs>
Arada ben gittim amına.
Just gotta play around the slow field and we're fine.
Tatlı dilin güler yüzü.
Yok oldu.
Gotta go.
Yakma yaşayan kaybedeceğim bak. Hoş muydu? Avkiye basmak zor mu?
Jet, fly safe. Revealing area.
Coming through. I'm out of here.
Still in sight. Our spike's down.
Enemy spotted A.
Öldüm amına koyayım.
Spike down A.
Got him.
No more. I have the spike.
City var bir tane. Yokmuş. Var mı?
Watch out. Gotta go.
Spike planted.
Kaybın ya.
Last player standing.
Yara yedik be. Nereye attı oğlum o?
Ya bizim takım oynamayı bilmiyor bu arada. Ben bilir bunu. Afki'de zaten bir şeyler oldu geldiğinden beri çok iyi oynuyor şerefsiz.
I know what must be done.
Çok mu iyi oynuyorum amına koyayım, ne alaka?
İste kardeşim iste. Kes sesini iste.
Need a drop. Thank you.
At şimdi elindekini bana. İstiyor musun?
At. Oynarım. Karpuz vandal güzeldir.
Bana aldırttın bunu iğrenç ya.
Ben bir iki dakika tuvalete gitsem nasıl olur?
Neresi?
Şu el bitsin de ben bir gideyim. Şurada öleyim hatta.
Kanka
Adama yüzümü vurdum.
Cutting their vision. Don't resist.
Go away. Coming through. I'm out of here.
Cutting their vision.
Down. Get out of my way.
80 vurdum Jett'e.
One enemy remaining.
Grounded.
Lan bu ne?
Reloading. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
Alo?
Alo.
Go, go, go!
Tamamdır.
Kaldı ban yedirttirecek ya.
Kanka asil olan var mı ya?
Emirhan.
Bende yok.
Gel takas.
Gel babuş.
I'm out of here.
Eyvallah.
Spike drop.
I got spike. Spike drop.
Ay ya.
Eliminate.
Still in sight.
Ya bunun duvarının amına koyacağım ya. Bunun yüzünden bir daha ölürsem söverim bu arada.
Spike planted. Healing you.
Reloading.
Wall raised.
Heaven var, Heaven var.
Arka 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 long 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 long.
Gotta go.
Ya Heaven'dan öldüm amına koyayım.
Last player standing.
Heaven City, Heaven City.
One enemy remaining.
Helal lan sana. Kahpeye bak nasıl oynuyor.
Ben gelir gelmez iki tane vurdum da.
My heart's racing.
That was worrisome,
Havamızı da koyalım şöyle.
Benim aim ne böyle oğlum? Nasıl oynuyorum ben? Oyunu bıraksam mı acaba? Hiç oynamasam.
Kanka bu tuşları bak sikerim. Kim yapıyor böyle ya? Ben şunu bir değiştireyim.
Gotta go.
Kal kal.
Afiyet değiştiriyor.
Bağırma senin suratına şimdi tokadı geçireceğim.
Bağırmıyorum ama.
Bok bağırmıyor.
Sen benim sesimi kısmadın mı?
March through them. Good attempt.
Still in sight.
Adam niye AFK'ydı oğlum?
Cutting their vision.
Arkada lan.
Die. Parasite.
One enemy remaining.
Kapıya baksana. Adam bizi oyun oynatmıyor.
Spike planted.
80 vurdum ya. Tüm karizmayı bozdum.
No charges left.
Oğlum bunlar nasıl Deagle oynuyor lan böyle?
They're a mess over there. Need a drop.
Armor al.
Go, go, go.
Ananı avradını armor almayı
Sağ yakın oğlum.
Biz öleceğiz ya arkadan.
Still in sight.
Arkadaşlar güzel.
İki tane short var, iki tane short var beyler. İmran sağında vardı bir tane, sağ yakın.
Dönüyor dönüyor dur.
Bir şey olabilir. Kaldırsana ya.
Ananı sikim ap göreceksin galiba.
Yok yok öyle.
Kaç kaç kaç.
Still in sight.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Bu arka olabilir ya.
Reloading.
Kaç en son adaydı o. Çit arkandan gelebilir.
Short'ta değil miydi lan?
Arka arka long. 77. Eren arkadaki asili alsana.
Bende asil var oğlum zaten.
Phantom Phantom.
My quiver is never full.
Ya siktir git.
Gotta go.
Oğlum birkaç kişi short'tan gitsin ya. Şey, short'tan diyorum.
Get out of my way. Shortcut. You will not kill my ally.
Mid'de kaldırdı. B'de B. Mert gel.
B'de B'de mani. Mani mi?
Manevi değeri var.
Kalkan ki öldüm.
One enemy remaining.
Okey götünü korumacılık şekli diyorum.
Arkanıza dikkat.
Ana ne orada orada. Eğim koymuş bekliyor ama.
Reloading.
Hadi biraz daha izleyelim, bu maçı YouTube'a atacağım.
If you're not a good shot today, don't worry.
On numara ya.
There are ways to be useful.
Gelen geçene tek atıyorum ama. <laughs>
Adam benim nickimi çalmış lan.
Hı hı.
Go go go.
Herkese senin şunların yaparım ya.
İmran flashlara gireceğiz lan, beklesene.
Dur ben one tap aç.
Tamam bekle.
Go go go. Shortcut.
Ya bu duvara atarsa bir daha oynamam ya.
Bu nasıl duvar amına koyayım ya.
Kill.
Amına koyayım, tüm oyun izlerken
Doğru.
Cutting their vision.
Scanning ahead.
Benim son da orada.
Healing you.
B boş kanka.
Kanka ben drone atmayı görsene
Bir anda çıkarsa ölürsün ama.
One enemy remaining.
Beyler Mert sana AP aldım yerden. Gökhan'a ne bilirsen seversin.
Prepare yourselves. We fight once again.
Al al. Mert.
Hı, at.
Aşkolar bana teşekkür ederim.
For you, hermanita.
I'm out of here.
Revealing area.
Oğlum short da gelin ya.
Bak bir short tutma lan Emirhan.
Amına
Kanka bu adamın duvarının amına koyacağım kanka. Vallahi söyleyeceğim ben sana.
Kanka ya gelseniz var ya yok. Oğlum adamın canı yok. 120 vurdum.
Last player standing.
Long geldi kanka. Long varmış yani.
Neon duvar atma kanka bir daha. Takım beraberken.
Atma kanka öyle atma ya.
Hiçbir şey görmüyoruz amına koyayım.
Oğlum siz side'e girin. Ben de infoyu alayım bir yapayım da.
Oğlum her el aynısını yapıyorsun. Daha demin mesela double door girecektim, senin yüzünden giremedim. Bak killim yüksek ya laf atamıyor ama. Normalde var ya senin kill alır orospu çocuğu.
Still in sight.
Enemy C.
Cutting their vision.
Blocking sight.
Double door bakın kanka, double door.
Bakıyorum.
Bakın
Uzun gelebilir mi?
Gelmez.
Gelir amına koyayım, niye gelmez?
Gelmez kanka.
Oo!
Kur sen kur kur tamam, o buzun senin var ya.
Ben maçtayım.
Tuşları karıştırdım.
Ben oyun oynuyorum sağ.
One enemy remaining.
Reloading.
Bence bu adam uzun ama.
Mert AP var Köken alacağım. Ya bu ne yapıyor burada amına koyayım ya? Bak bir anda çık tam köşede. Sağ köşede, sağ köşede.
Ferrari attı bana, gördün mü?
Last round before the switch.
Ya infoyu verdim, Ferrari atarsın tabii.
Buy all you need.
Kaçav pik. Abi bana kim yazıyor?
Go, go, go. Need a drop. Salamat, thanks.
133 mesaj ne amına koyayım?
I'm out of here.
Bunlar kim ya?
Havasına, suyuna, taşına.
Suyuna. Taşına. Yar.
Düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Bak şöyle yapıyordum eskiden. Lego Vanesim ya. Oo.
<laughs> Ama Phoenix'le yapman lazım onu.
Onu yapmam lazım. Bir dakika maç.
What's this? I have
Cutting their vision.
Gel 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 gel, korkan çok olmaz.
Ortaya gitsene. Allah altıma sıçacağım.
Still in sight.
Ki önünde önünde önünde.
One enemy remaining.
Helal o.
Sal sal bela bela.
Ha.
Sal sal.
Out of charges.
Tam sal sal.
Salın adama iyisini.
Nerede bu?
Gelirse vururum bu arada, umurumda olmaz.
Abi ben önden gidiyorum, gel. Aa şeyde yukarıda yukarıda.
Ya heaven up, heaven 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 heaven.
Gidiyordum ana bu orada.
Reloading. Let them try to get through me.
Switching sides.
Fortnite.
Şerif atsana bana Afki.
Need a drop.
Dur ya, şey yapmam lazım. Fortnite'dan çektim, eller yanıyor.
Thank you.
Bu şarkı ne amına koyayım? Tüm zevkim kaçtı.
Kim açtı şarkıyı?
Ya, biliyor musun? Bunu açmak istememiştim ben aslında.
Aynen kanka, bizim Reyna'mız da yanıyor. Adam öyle yazmış. Harbi o ne amına koyayım? Oğlum 6-7 katayım. Lay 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 lay.
Big Ram eksik işte oğlum bu. Aynı şarkı.
Bunu ben açmak istememiştim.
Big Ram eksik yazmışsın kanka mal.
Abo tek yedim beyler kafama.
Ya işte ben şarkının başlangıcını o sandım.
Grounded.
Bir tane daha var mid. Double door girecek adam. Bence oyuncuya. Lan!
Ya kanka. <laughs> Yediğim timing'e bak ya.
Last player standing.
Ananın amı ya.
Spike planted.
Karşı takım Ghost diye oynuyor ya, onu fark ettim.
Just let them try and catch.
Kanadım kadar uçamadım anne. Savaştıktan koşturdum.
Go, go, go!
Simsiyah bir gecenin. Bence bu maç gitti.
Embarrass them.
Double door var. C var. Double door sızmış olabilir.
B'ye bakıyorum.
Double door'da.
B'de de var. Ak 52 vurdum.
Tek attı oğlum. Mert ne yapıyor?
Abi mal o ya. Porno izlemiyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Oha.
Spike planted.
Vur onu çöz, vur onu çöz. Adam diğer adam da değil. Vur hızlı vur.
Hızlı vur, daha hızlı vur.
Arka arka.
Last player standing.
Gördün mü? Bilerek yaptım kanka.
Şunun eğime bir bak amına. Oo! Mert jet alsana, bu adam ne çit oluyor amına?
We got this.
Ya sikerim, bulamadım şarkıyı.
Sen ne açmaya çalışıyorsun ki?
Boş ver ya.
Söyle, ben biliyordum. Biliyorum.
Ya ne nasıl söyleyeyim oğlum ya?
Başını söyle.
Ne diyor ki? Anaforda diyor ya, onu açacaktım, açamadım.
Anafor mu?
Ha.
Lindsay mi söylüyor?
Mümkünatı yok mu? Öyle bir şeydi.
Mümkünatı yok. Dur bakayım.
Otobüste gelirken bir anda açıldı, hoşuma gitti biliyor musun?
Enemy spotted mid.
İlla
Kanka olamam iflah olabilir.
Alan double door, double door.
Ya abi çıldıracağım ya. Arkadan yiyip duruyorum kanka. Öldü öldü, yukarı öldü, yukarı öldü, yukarı öldü. Jet öldü orası kanka.
Shoot.
Akki sinsi sinsi geliyor, suikastçı amına koyayım. Arkadan bir tane vuruyor gidiyor.
Still in sight. Results.
One enemy remaining.
Oğlum bu Jet ne yapıyor?
Last player standing.
Gene bela atacaktım. Olmadı.
Büyünce birader büyünce.
Once more into battle. I'm not tired. Are you?
Maç gitti bu arada. Hapis attı.
Embesil. Ne yaptı <laughs> bana, ne söylüyor ya?
<laughs> Nerf sanıyorlar seni.
Let's watch him
Bak bak bak, yaptığım harekete bak.
<laughs> Helal.
Kestin onu.
Revealing area.
Kanka doğruymuş ismi amına koyayım. Merhamet yok.
Merhamet yok mu?
Ha.
Kanka o şeyin şarkısı vardı. Şeyin Şen şarkısı.
Düşüyordum anaforda.
O Şeyin Şen şarkısı biliyorsun değil mi?
Yuh ananın amı amına.
Tamam olsun.
Nasıl vuruş?
Tamam sen Lindsay dedin kanka, mal mısın?
Ben öyle bir şey demedim.
Bir tane arkası var beyler.
Lindsay mi dedim, evet dedim.
Ya bilmiyorum dedim oğlum, <laughs> nereden evet dedim.
3 tane var.
O.
Beyler bu maçı vermeyelim ne olur ya.
Train hard.
İmran iyiyim. Çık zıpla. Ne yapıyorsun oğlum?
Spike down. C.
Aynen.
Arkan.
One enemy remaining.
Dur topuk takımı. Ben var ya iki kişiyi Glock'la aldım.
En son uzundaydı. Beyler.
Ben iki kişiyi şeyle aldım. Afki sen kestin değil mi?
Demand a fight. Who are we to disobey?
Sen klasikte Van Damme'dan daha iyi oynuyorsun.
Adam bende merhamet yok ki ondan.
Need a drop.
Kopyayı da koydum burada.
Emre silah alsana ya.
Thank you.
YouTube'a bir atalım ya 30 kill.
Düşüyordum anaforda. Ben şuraya şöyle yapayım. Ya abi arkadan vurmak adamlık değil bu arada.
Bence de. Yarım saat arkadan vur.
Arkadan vurdum mu önden sallanacak beyler.
Ya sen ne diyorsun?
Lan Reyna ne yapıyor orada?
118 lan midde. Buzun orada. Gelecek galiba.
Last player standing.
İzle benim gameplay hem de en shower.
3 kişi var. Kaldıracak mı lan o kadar da şey olmaz.
Kill my allies.
İşte vururuz kanka.
İşte bu.
Dediğim anda suratıma yanan çok iyiydi.
My city needs me. I can't be away for long. Let's end this.
Aa, param yetmiyor abi sana ben bir daha para mara vermem.
Para mara vermem, sen gerçek hayatta veriyorum.
Ver o zaman geri.
Oyun oğlum, nasıl vereyim?
Merhamet.
Merhamet yok ihtiyaçlarımda bu çocuk düşecek kendi ayaklarımla.
Ben ezan okunuyor ezan, ben bilerek söylemedim. Dur dur. O Masbey ne zaman gitti lan?
Hasbeyim.
C long var ya.
Cutting their vision.
Adeta yok olmuş çocuk. Ben hiç gittiğini duymadım.
Bir mid var iki tane.
Açıl o zaman, ben bir yardıma geldim.
Cutting their vision.
Long.
Okey. Ben kaçtım.
One enemy remaining.
Bir long var, 55 vurdum kanka. Long var, koş Afki.
Spike down mid.
Afki koş, 30 kill yap.
Go, go, go.
Abi koşuyorlar killini almaya.
Ah be Afki gitti şimdi.
You're terrible.
Bu ne amına?
Match point.
Reyna AP istiyorsan atayım kanka.
Let's end this.
Yok oğlum, sağ ol.
Reyna oynamayı bilmiyor kanka, boşver.
Olur mu?
Kanka mal mısın ne
Ağzımdan kaçtım ben bu iki tane ibneyi oğlum diyorum ya. Soyla Sage.
Bu arada eline sağlık Reyna kanka.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Bu oyun basit oğlum, her yer 30 vuruyorum.
No prisoners.
Aynen kanka, daha demin 3 vurdum.
Daha deminkiler zordu ama bunlar kolay.
Bak gördün mü, kör vurdum.
Enemy spotted. A.
30 vurmam lazım. Vuramadım.
Unavoidable.
Ha ben seni kaldıracağım, sen sakin ol.
Kaldır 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 hızlı.
Your duty is not
Adam sol.
Önüne geçeyim. Geç.
One enemy remaining.
Lan vurmayın amına.
Geçtim. Git vur git vur, tamam git vur. Sağ arkan.
Amına koyayım.
Kanka hak etmedim şu 30'u ya.
29'da kaldım ya. Puh amına
Yapacak bir şey
Defenders win.
koyayım.
yok. Hak etmedin sen onu.
Senin amını sikeyim.
Abi kaldırdım gene de öldüremedim birader, ben ne yapayım?
Hak etmedi oğlum onu diyorum ya.
Bunda da plat oluyorum hadi.
Sen birader. Plat misin o ya her şeyi.